Toharlar eski zamanlarda Tarım Havzası'nın kuzeyinde, yani modern Çin'de yer alan Vaha şehir devletlerinde yaşamış bir Hint-Avrupa halkıdır. Halk, Tohar dilleri olarak adlandırılan ve birbirine çok yakın üç farklı dil konuşmuş ve büyük ölçüde Budist inancını benimsemiştir. Milattan sonra 8. yüzyılda Karahoca Krallığından bir Türk kavmi olan Uygurlar bölgeye yerleşmişlerdir. Tarım şehir devletlerinde yaşayan yerli halk bölgeye göç etmiş, Uygurlarla karışmış ve eski Uygurca bölgeye yayılmıştır. Tohar dillerinin 9. yüzyılda neslinin tükendiğine inanılmaktadır. Hint-Avrupa dil ailesinin bir kolu olan Tohar dilleri, milattan sonra 6. ila 8. yüzyıllarda üretilmiş el yazmalarıyla bilinmektedir. İlk araştırmacılar dili kullanmış insanları eski Baktriya'da yaşamış bir halk olan Tokaroiler ile bağdaşlaştırdıklarından ötürü halk Tohar olarak adlandırılmıştır. Bu tanımlama günümüzde genel olarak hatalı kabul edilmekle birlikte isim hala yaygınca kullanılmaktadır. Tohar yazıtlarının çoğu Budist manastır metinleridir ve Toharların bu sebepten ötürü büyük ölçüde Budist oldukları düşünülmektedir.